Herkese selam. Öncelikle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 98. yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimizi bize bu aziz vatanı bıraktıkları için saygı ve minnetle anıyoruz. Şimdi videoya geçebiliriz.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Hızlıca hava durumu grafikleri incelemek istiyorum. Şu an Global Forecast System yani GFS Avrupa, Amerika, özür diliyorum arkadaşlar. Amerika menzilli, orta menzilli hava durumu grafiğine bakıyoruz. Şu an sıcaklık haritasına bakıyoruz arkadaşlar. Bu hafta sıcaklıklar mevsim normallerinde seyredecek. Ama Marmara bölgesi için gece sıcaklıkları ve gündüz sıcaklıkları arasındaki fark çok olacağından dolayı aynı şekilde hava değişiminden dolayı yağmurlar oluşacak. Hafta içi Marmara bölgesinde yağmur bekleniyor arkadaşlar. Yağış haritasını maalesef gösteremeyeceğim. Hızlı bir video olacak çünkü arkadaşlar. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde mevsim normallerin üzerinde seyredecek olan sıcaklıklar kuru hava neticesinde yağış olmayacak. Ama batı bölgelerimiz için bu geçerli değil. Batı bölgelerimizde İstanbul ve çevresinde yağmur ve sağanak yağışlar etkili olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.